Ayşe'nin günlüğü ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor diyor. Ayşe iki günde bir günlüğünü doldurmaktadır. yirmi sayfalık bir günlüğe sahiptir. yirmi yapraklık bir günlüğe sahiptir. Yani kaç sayfası vardır? kırk sayfa olduğunu söylememiz gerekiyor. Günlüğün sayfaları ikiden başlayarak ardışık çift doğal sayılarla numaralandırılmıştır diyor. O zaman iki, dört, kaç en son terim n ise toplam kaç tane sayfamız var? kırk. O zaman n'i bulabiliriz. N eksi iki bölü artış miktarı kaçar kaçar artıyor? İkişer ikişer artı bir dediğimizde bu kaça eşit olması gerekir? Sayfa sayısına kırka. Buradan biri karşıya attığımız zaman n eksi iki bölü iki artı artı biri karşıya attık ne oldu? otuz dokuz. ikiyi karşıya atarsak yetmiş sekiz, eksi ikiyi de karşıya attığımız zaman n'i seksen olarak bulmuş olduk. Yani ikiden başlayıp seksene kadar gidiyormuş. Zamanla yıpranan günlükten iki yaprak kopmuştur. Kalan sayfaların numaraları toplamı bin beş yüz olduğuna göre kopan yaprakların numarası en büyük olan kaçtır diye sor-, soruyor. Şimdi baktığımız zaman başlangıçtaki sayfa sayısı toplamını bulalım. iki n'i seksene eşitleriz. N'imiz buradan ne gelir? kırk. Çift sayıların toplamını yazacağımız için iki artı kaça kadar? seksenin toplamı ne yapar? kırk çarpı bir fazlasıyla çarparız ve bin altı yüz kırk olarak sayfa sayımızı bulmuş oluruz. Peki bizim e, sayfa sayımız sonra kaç olmuş? bin beş yüz olmuş. O zaman bin altı yüz kırktan bin beş yüzü çıkarttığımız zaman ne kadarlık sayfa gitmiş? yüz kırk azalmış diye söyleriz. Şimdi kopan sayfalara ben birine A desem diğeri ne olur? A artı iki. Bu ne? Birinci yaprak için. İkinci yaprağa baktığımız zaman birine B desem diğeri B artı iki olur. Toplayalım bunları. Ee, ne deriz bunları topladığımız zaman? iki A artı iki B eşittir kaç? E, dördü karşıya attığımız zaman yüz otuz altı olur. Burayı A artı B parantezine aldığımız zaman, iki parantezine aldığımız zaman A artı B'yi kaç olarak bulmuş oluyoruz baktığımız zaman? altmış sekiz olarak bulmuş oluyoruz. O zaman altmış sekiz ise bu sayfalar nasıl olur? Ee, bir tanesi en az iki olur. Diğeri en az kaç olur? altmış altı olmuş olur. O zaman yazarsak ikiye dört, altmış altıya kaç olur? iki fazlası altmış sekiz. O zaman en büyük sayfa altmış sekizdir diye söyleriz. Cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar.